Havadiskolik. Anında haber, anında bilgi.
İsrail ziyaretini iptal eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tavrı dünya basınında. Gazze'deki saldırılara dikkati çeken Erdoğan, İsrail'e planlanan ziyaretini gerçekleştirmeyeceğini açıkladı. Cumhurbaşkanı'nın tutumu küresel ölçekte geniş yankı uyandırdı. Erdoğan'ın aldığı karar, bugün sırtını dayayarak efelendiği güçler yarın gittiğinde İsrail halkının güven, merhamet arayacağı ilk yer beş yüz yıl önceki gibi Türkiye olacaktır, diyen Erdoğan aldığı kararı açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'e gitme projemiz vardı, iptal, gitmeyeceğiz, dedi. Bu tavır dünya basınında geniş yankı uyandırdı. Al Jazeera, İsrail ziyareti iptal. Katar merkezli Al Jazeera, Erdoğan İsrail gezisinin iptal edildiğini söyledi. Başlığıyla gelişmeyi duyurdu. Haberde şu ifadelere yer verildi. Türkiye Cumhurbaşkanı Ankara'daki konuşmasında Gazze'deki durum nedeniyle İsrail'e yapacağı seyahati iptal ettiğini doğruladı. Times of Israel, Erdoğan ziyaret planlarını iptal etti. İsrail basınından Times of Israel, Erdoğan, İsrail'in insanlık dışı savaşı nedeniyle ziyaret planlarını iptal etti ifadelerini kullandı. Katar'da konuşan Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da Gazze'deki saldırılarında İsrail'i insanlığa karşı suç işlemekle suçladığı belirtildi. The Guardian, sorunumuz İsrail'in politikalarıyla. İngiltere merkezli The Guardian, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sorunumuz İsrail devletiyle değil, İsrail'in politikalarıyla şeklinde mesaj verdiğini aktardı. Erdoğan'ın bölge dışı aktörlerin İsrail'e verdiği destekle yangını körüklemeyi bırakması gerektiğini söylediği belirtilerek bu ülkeye planlanan ziyaretten vazgeçtiği kaydedildi.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.